Rüyada mantar görmek, hayatında hızlı gelişecek olaylara ve beklenmedik fırsatlar olacağına işaret eder. Mantarın aniden ortaya çıkması gibi karşına kısa sürede bir şans, bir kısmet veya önemli bir karar dönemi çıkabilir. Rüyada beyaz ve sağlıklı mantar görmek, bereket, doğru adımlar ve iş hayatında ve maddi olarak güzel gelişmeler demektir. Mantar toplamak, kazancın artması ve emeklerinin karşılık bulması anlamına gelir. Eğer çürük ya da zehirli mantar gördüysen, bu dikkat etmen gereken bir konuya, acele karar vermemen gerektiğine dair uyarı taşır. Rüyada mantar yemekse yeni bir başlangıcı anlatır. Mantar güzel görünüyorsa, bu başlangıç hayırlıdır. Kötü görünüyorsa temkinli olman gerekir. Kısacası rüyada mantar görmek, ani fırsatlar, bereket ve hızlı gelişmeler, aynı zamanda detaylara göre dikkat uyarısı anlamına gelir. Senin rüyan nasıldı? Yorumlara yaz, birlikte çözelim.